Davet salonunda iftar yemeği verdi. İftar öncesinde şehitler ve ebediyete göç edenlerin ruhuna Kur'an-ı Kerim okunup dualar edildi. İftar programına aileleriyle birlikte katılan misafirler bu manevi ortamda el açıp dualara katıldılar.
Ömürlerine bereket, evlerine huzur, mutluluk nasip eyle ya Rabbi. Rızıklarını geniş eyle ya Rabbi.
İftar yemeği sonrasında söz alan dernek başkanı Oruç Oymak katılanlara teşekkür konuşması yapıp kısa süre önce kurulan dernek hakkında bilgiler verdi, birlik ve beraberlik vurgusu da yaptı.
Çok ve zor şartlarda geldik İstanbul'a. İstanbul'da tutunduk. İstanbul'da iş sahibi, aş sahibi, makam, mevki sahibi olduk. Çok şükürler olsun. Ancak doğduğumuz toprakları, o ata toprakları, o kadim toprakları da asla ve asla unutmadık, unutmayacağız. Federasyonumuzun da kuruluş amacı budur. Doğduğumuz o ata topraklarımıza hizmet etmek, hürmet etmek, o ata topraklarımıza olan gönül borcumuzu ödemek, ödeyebilmektir. Federasyonumuz yaklaşık 2 yıllık bir çalışmanın eseri olarak kurulduktan sonra 6-7 aylık bir resmi özgeçmişi var. Bu 6-7 aylık süreç içerisinde Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi az zamanda çok ve büyük işler yaptığımıza inanıyorum kıymetli başkanlarımızla, yöneticilerimizle birlikte. Ben hepinizin huzurunda öncelikle kurucu olan dernek başkanı ve yöneticilerimize şükranlarımı, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum ve emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum.
84.